Dosyanın yeniden bana devredilmesini, başladığım işi bitirmek istiyorum.
Dosyanın bir savcısı var Sayın Savcım. Takdir edersiniz ki ben de başladığım işi bitirmek isterim.
Ben Ilgaz'ı izlemeye gelmedim Ceylin. Ben o gece seni izlemeye geldim.
Ben de Yekta'nın bu işin arkasında olduğuna inanmıyorum. İnanması güç ama Yekta ilk defa masum.
İzin vermeyeceğim. Asla ve katiyen. Ömer fazla iyi bir çocuktu.
Bana derhal bir açıklama yapın Özcan Savcı. Ömer Atamer nasıl ve hangi gerekçeyle salıverildi?
Merhaba Laçin teyze.
Gidip mutlaka işbirlikçisiyle temas kuracaktır. Peşindeyiz. Yakalayacağız. Baştan beri aradığım sensin.
Bak çok üstüme geliyorsun.